Derim trip atıp onunla beraber gideceksin. Hadi görüşürüz.
Evet, bunu yapalım.
Ya biz gelenleri size öteriz zaten.
Bunlar da yarın örnek veriyorum dövüş yaptığında derim ki kardeşim biz çatı olarak gelmiyoruz amına. Bu kadar basit.
Ben zaten daha kendi şahsi davet ettiğim iki tane insan var. Biri Luis, diğeri Rocco.
Ve burası izleniyor. Şş, İzleniyor burası.
Luis.
Kim lan onlar amına koyayım?
Kim izliyor ya?
Üzeri dolu olan kim var?
Maskeli benim dolu.
Ben varım, hallederim.
Ay ananı bacını sikeyim.
Gel sen Angelo, gel benimle, gel benimle.
Yürü yürü, bas bas.
Korkanın çoluğunu çocuğunu sikeyim oğlum.
Durmadan baksana oraya. Ezra üzerin dolu değilse kalabalık yapma.
Buradayım abi, aşağıdayım ben.
Polis çağıracak mıyız ona göre mi?
Bana bırakın.
Lazım olursam ararsınız. Ananı sikeyim. Dur o zaman hemen.
Bakıyorum.
Tekrar telsizde aktifim.
Yoksa
Adamlar kayboldu bile.
yani
Efendim.
Ezra üstün dolu mu abim senin?
Yok abi ben uzadım arkanızdan.
Dedim ya canımın içi oradan telefonla biri baksın. Canım Ezra'm bir tanecik kardeşim.
Ben bakmaya çalışıyorum da biliyorsunuz gözlerim çok bozuk benim.
Gitmiş adamlar, gitmiş gitmiş. Gitmiş adamlar.
Duymuş. Ben ara sokaklara bakınıyorum da.
Ne gördünüz siz adamları?
Vallahi Fobia'ysa da direkt Jarvis'le iletişime geçeceğim. Böyle bir etkinliğim var, etkinliğim sabote ediliyor. Bu kadar, bunları söyleyeceğim, amına koyarım yeter ya sikerim.
Bu orospu çocukları bir tek bize mi çalışıyor abi?
Hobi veya da
Ne bileyim abim ben burada amına koyayım. Allah çarpsın şu kumarda bir şey olsun bir daha kumar yapanın anasını götünden zorlasınlar bak gör. Vermiyorum da kimseye, yapmıyorum da benim amına koyayım.
Kendi aramızda döneriz abi, ne olacak abi?
Abi ben seni zar atarım abim.
Contender sesi bende.
Nerede?
Bende West Beach tarafı. Hızlı olun, hızlı olun.
Tamam Okey, West Beach'teyim. Neredesin?
Konum attım.
İnme, inme, inme.
İnme, ne yapıyorsun? Maskeni tak.
Eğer bunlar onlarsa eğitimli askerler ve çatılarda geziyorlar dediler hep. Çatıyı şu an arabadan inmek bizi apaçık hedef eder.
Çatının etrafındaki çatılar boş şu an.
Ne yapıyoruz?
Araçlarda kalın. Maskeyi çıkartıp büyük ihtimal bizi tanıyorlardır. Maskeyi çıkartıp başında bekleyeceğim. Konuşursak da diyeceğim etkinliğimiz var. Sorun nedir? Sakın silah göstermeyin.
Ben gösteremem zaten.
Ezra arabana bin.
Şahin, Ezra'yı da yanına alıp bir çatılara baksana öyle ufaktan.
Tamam Ezra gel benimle.
Bütün çatılara bak baba, buraya görüş olan. Bekliyorum ben burada.
Ben çatının karşısındaki çatıdan bakıyorum. Şahin başka bir yerden bak sen de.
Tamam.
Çatının çatısından bakarsan daha iyi olur.
Daha net görüş alan bir.
Bunların zaten amacı adam öldürmek değil. Büyük ihtimal bir şey konuşmak istiyor ve kendini gösteriyorsa da. Şimdi aracına binip torpidosuna bagajına bakmak da istiyorum da bir yandan da çıkıp amına koyayım böyle bir şey yaptın diye sıkar mıkar.
Bu arabanın içinde mi abi eleman?
Yok hayır.
Abi.
Şahin'ini görüyorum. Ha.
Bir konteyner daha var.
Nerede?
Tam şu an bizim senin üstündeyim bak. Buradan dümdüz bakıyorsun, arka sokakta kalıyor. Berberin orada.
Böyle işlerde abim konum kullan. Konum kullan çatı grubuna. Şahin tepeden bu konteynere bakarak olsana.
Tamam. Ben de.
Tam 12 yönünde.
Görüşümde kontender'ı söylerim. Ogi çık. Çık düz.
Evet baba. Heh.
Düz çık. Sahil tarafı değil, öbür taraf. Sahil tarafı değil. Sol yap, sol yap. Sesini duyuyorum. Sol yap. Düz devam et, düz devam et, düz devam. Sol yap. Sağ yapacaksın arada. Düz sol yaptıktan sonra sağ yap. Göreceksin. Bak sağında kaldı. Oradaki çatıları görüşüm yok.
Boş yine.
Tamam.
Hadi be telefonu yarra edin ya.
Plakasını alsanız onu. Plakayı alın.
Hallediyorum.
Evlerin balkonlarına da dikkat edin. İniyorum ben Ezra.
Arkandayım.
Okey, oradaki konteynere biri bakarak olsun ama onu da gözden kaçırmayın. Başka ne kadar varsa bir bakalım.
Tamam, altımda.
Tamam aşağıdayım ben.
Altımda. Ezra tek takılma sen Ezra.
Hı, okey sıkıntı yok abi.
Tamam yanıma gel sen hatta benim. Çatıya gel. Aynı yere gel.
Abi çok yaklaşmasalar mı? Bomba bomba koymuş olmasın bu piçler.
Tepedeki ikili bizden değil mi?
Bizden.
Bizden.
Evet.
Diğer konteyneri görüyorsunuz değil mi oradan değilsin?
Evet.
Altımızda.
Okey, ben bir tura çıkıyorum. Başka büyük ihtimal bir daha vardır. İçinde adam bulana kadar bakacağım.
Tabii.
Şöyle yapıyoruz. Şu karşıda gördüğüm bir daha şey var, çatı var. Gördün mü?
Gördüm. O konuda
Kırmızı paneller falan var. Onun üstünde iki tane
Evet.
Bir tur atacağım Şahin'im.
havalandırma çatı var.
Sen bakarak
Evet.
İki konteynerde görüşümüzde. O tarafa bakarak olsan.
okey, Harikasın.
Tamam okey.
Doruk bana bir kendini gösterebilir misin?
Ananı sikeyim.
Göstereyim. Neredesin?
Sen çatıda mıydın?
Hı hı. Çatıya geldim.
Tamam, çatının da çatısını çıkar mısın sana zahmet ya?
Çatının çatısındayım.
Tamam o zaman tamam, çok güzel. Birazcık daha uca gel. Aynen tamam. Oradan izle. Önünde direkt sokağın önünde. Kuaför taraflarındaki çatılara bakabilir misin sen de?
Bakarım.
Tamam. Ben bilerek arabamın motorunu açık bıraktım. Adamlar sanki beni arabanın içindeymiş gibi zannetsin diye. Evlerin balkonlarına da ekstra dikkat et.
Seni gördüm.
Biziz. Benim maskem yok ona göre.
Bir tane daha contender var burada.
Bir tane daha bulduk.
Oha amına koyayım.
Ne tarafta konumlasanıza. Çatı grubuna konum at.
Çatıdaki berberin köşesinin arkasında konumu da yolluyorum. Kafanda canlansın ama.
Tamam, bildim. O zaman şu başıboş olan kontenderin çatısına ben geçeyim. Ezra ilk kontenderin orada.
Ben buradayım, sıkıntı yok.
Ezra'yı orada bırak. Ezra'yı orada bırak. Şahin buradan bir tane spot elde et. Başka bakacağım kontender'a. Ezra o iki kontender'ı gözünden kaçırma abim.
Ben de abi, ben de sıkıntı yok.
Adam gördüğümüzde konuşmak isteyeceğiz çünkü.
Şu anda görüş. Ezra çatıda çöküyor bu arada, bilginiz olsun. Ezra merdiven tarafına dikkat et. Hatta istiyorsan birazcık geri gel.
Tamam abi.
Tam kontenderin üstünden değil de o çıktığın yer var ya merdiven, o çatıya. Aynen o taraftaki merdivenin hakimiyetini al. Eğer adamlar yukarı çıkmaya çalışırsa merdiven kontrolü sende olsun.
Ezra hangi çatıdasın? Ben bakıyorum oraya.
Şahin abinin biraz önce olduğu çatı var ya, oradayım ha.
Gördüm seni. Tamam, ben seni gördüm.
Böyle göremiyorum hiçbir şey ya. Şöyle yaparım. Buradan görürüm zaten kimin çıkacağını.
Merhabalar.
Ay Serena diyeceğin kutlu olsun kardeş, hoş geldin. Müzik nasıl etki yapıyor ama? Çukur oğlum burası ama.
Bir tane daha bulduk.
Kaç kişi bunlar ya?
İçi boş yine.
Polise haber verelim mi?
Yok oğlum, kumarı başka bir yerde yapıveririz. Olay ne ama? Anladın mı? Bir mesaj var da mesaj ne?
Abi acaba baksak mı torpidolara? Belki mesaj falan bir şey bırakmışlardır ya.
Abicim tutup o yüzden de şey yapabilirler diye çekiniyorum, anladın mı?
Mektup mektup bir şey olabilir.
Arabaya bindiğim an düşünsene, bir tane mermi geliyor kafama amına, arabama niye bindin?
Allah korusun abi.
Anlatabildim mi mevzuyu?
Anladım anladım abi de işte çare yok ya başka, bakıyorum. Oğlum ben düşeceğim buradan ya.
Çiko senin olduğun çatının önündeki araba vardı değil mi zaten?
Bir konteyner geçiyor şu an önümden. Olduğum çatıdan. İçeriye girdi.
Evet.
Nerede? Tamam.
Abi ilk konteyner.
Geldi. Çiko'nun olduğu yere geldi.
Okey, geliyorum Çiko.
Şu an arabada bekliyor. Geri geri çıkacak. Tamam, okey.
Görüşebilir miyiz? Benden başkası sakın konuşmasın bile. Baylar merhaba. Görüşebilir miyiz? Müsait misiniz?
Ezra benim arkama dikkat et.
Ben de.
Bu araçlardan 3-4 tane daha farklı noktalarda bulduk. Bilginiz vardır umarım. Yoksa gösterebiliriz.
Silahımız dolu değil. Dolu bir olsa var ya buradan. Bana bakıyor bak, ne bakıyorsun lan amına koy.
Şahin oradan çık, yolu aç. Gitmek isterlerse gitsinler.
Tamam.
Doruk telsiz ver.
Dayım.
Tamam alın abi abone moddan da sıkıntı yok.
Not defterini okuyacağım, gelin.
Not defterini okuyacağım, gelin.
Heros'um görmedim lan bitini kardeş. Bakıyorum hemen.
Olduğumuz yere mi geleyim, çatıya mı geçiyorsun?
Okuyamıyorum kanka, kaçmış lan.
Geçmişinle yüzleş. Geliyor bak fobiya. Psikolojin dağılır. Acılara not var.
Benim yaptığım şarkı abi. Zamanında.
Senin yap... Ananı sikeyim ya.
Kardeşim bak. Bunları ben bunları vuracağım. Ben bunları vuracağım amına koyayım. Ben bunları vuracağım. Bu saatten sonra konu benim için kapandı.
Al abi not defterini. Bakmak istiyorsan. Ne şarkısı bu?
Bizim o zaman burada Lucy diye bir çocuk vardı abi. Daha o zamanlar bu fobi muhabbetinde öyle bir şarkı çıkmıştı piyasaya da. Yani aynı birebir bu yani. Ama başka bir anlama da gelebilir yani, onu düşünüyorum da. Geçmişinle yüzleş.
Bunlar seninle daha görüşmedi değil mi?
Yok abi, daha görüşmediler. Oğlum yine mi ben?
Nereden çıktılar yine amına koyayım, nereden çıktılar ya?
Okey. Şöyle bir şey yapacağız.
Ne oldu?
Aklımda bir şey var. Çiko.
Ha abi.
Bir şekilde yüzleşeceğiz abim bununla. Yapacak bir şey yok.
Tamam.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Konum atıyoruz, bir gelsene kanka.
Konum atıyoruz. Bir gelsene kanka.
Gruba konum sallıyoruz.
Gruba konum sallıyoruz.
Okey.
Şahin bir konum atsana, Mirza gelsin. <clears throat> Silahını Mirza'ya verirsin geldiğinde.
Hı hı.
Twitter'a geçmişimle yüzleşmek istiyorum.
Üzerim boş ver baba.
Geçmişimle yüzleşmek istiyorum yaz Twitter'a.
Boş geleyim. Aynen.
Arabalar buraya koyalım. Gelsinler görüşsünler abim seninle ne konuşacaklarsa artık. Ne diyorsun?
Korkuyla yaşanmıyor abi. En azından adam gibi konuşalım. Zaten bir zarar verecek olsalar verirlerdi diye düşünüyorum ben.
Aynı şekilde. Bence hepimiz arabalarımızı çekelim buraya. Biz de senin yanında duralım. Umarım alıp gitmeye kalkmazlar. Alıp giderlerse bir şey yapmam ama yanımızda bir şey yapacak olurlarsa büyük sıkıntı yaşatırım. Ben de seninle ölürüm yani. O konuda sıkıntı yok.
Öleceksek de beraber, devam edeceksek de beraber amına koyayım.
Aynen öyle.
Yola bu şekilde çık.
Ne yazıyor notta?
Okusana Ezra.
Zamanında biz bir şarkı yapmıştık bir arkadaşla da onun sözü yazıyor. Geçmişinle yüzleş geliyor bak fobia, psikolojin dağılır acılara not var. Benim şarkı yani bizim şarkı.
Ne oldu?
Contender gördük Rafık, 5-6 tane boş. Kumar yapacağız ya çatıda.
Hı hı.
Sonra her contender'ın başına bir kişi koyduk. En son burada birleştiler. Ezra'nın olduğu yerde birleştiler. Not kağıdında da şarkı sözleri yazıyor. Ezra'nın eski şarkısının geçmişinle yüzleştiği. Biz de dedik ki arabaları çekelim buraya, Ezra'nın yanında duralım. Yapacak bir şey yok. Ezra da Twitter'e yazsın. Geçmişimle yüzleşmek istiyorum diye. Konuşacaklarsa gelsin konuşsunlar. Bir şey yapmaya kalkarlarsa da biz de karşılığını verelim. Hep beraber ölüp gidelim.
Evet.
İyi düşünmüşsün. Ne oldu, geldiler mi?
Ben yazdım abi Twitter'a, bekliyorum hala.
Yoksa ben kanka ben şey diye yaşamak istemiyorum. Ya benim kumarım mı patlayacak? Yok. Ezra'yı mı alacaklar? Ben Ezra... Anladın mı hani reisim? Korkuyla gerçekten yaşanmıyor.
Yo yo, haklısın zaten.
Buraları yazdım.
Üstümüz boş mu olacak tamamen?
Oğlum araba siz çok geriyor beni ya.
Cedric abiden arabayı alıp bir de Diana'yı öpüp geliyorum ben.
Okey.
Kim kimle görüşecekse görüşsün. 15 dakika sonra burada buluşalım.
Mirza.
Görüşeceğim herkes burada zaten. Hah.
Orospu telefonu gibi telefonu var. Sümük.
Beğenme falan oldu mu?
Ola ola.
La Mirza aklımızı aldı amına koyayım ya.
Ben bekliyorum, geliyorum.
Aga ben mi streslendim? Ben mi sigara içebilir miyim? <laughs> Buyur baba, herkes bir dal lütfen.
Neye gülüyorsun lan?
Bir şey yok oğlum. Ölüyorsak da birlikte, çıkıyorsak da birlikte.
Ya kardeşim benim. Allah korusun oğlum.
O gün Vezde'de de dedim. Neyi feda etmemiz gerekiyorsa birbirimiz için ederiz. Problem değil.
Bu zamana kadar öyle yaptık, yine yaparız birader.
Aynen öyle. Çıkarsak da birimiz eksik çıktıktan sonra hiçbir manası yok.
Biz zengin olmadan ölmek bir tık koyar ama olsun.
Gidiyorsak hepimiz gidelim. Daha ne zengin oluyoruz oğlum? Bindiğimiz arabalara bak amına koyayım. Mekanımıza bak.
O da doğru.
En zengin olmasak da biz de zenginlik.
Gönül olarak zenginlik Bancelo.
Bilmem orasını bilemem.
Gözler yalan söylemez beyler.
Bu da galiba abi kuzenden bir alıntı.
Benim kuzenin kankilerinden ya. Yok ki manitam sevsem artık bu dünyanın anasını siksek artık yok kardeş.
Salak.
Bizi bilenler bilir, bilmeyenler de imrenir. Memleketin ayarlarıyla oynayacağız dedik. Zaten oynadık.
Spontane bura, heyecanlı dünya. Bu aralar meşgulüz, telefonu kapat.
Zaten yapacağımızı yaptık. Artık sıra başkalarında.
Ezikler ve diğerleri deli dolu koşar ama bizi bize anlat bro, gerisi de boşa. Pes etmez ekip, çıkar işi değil bu. 6 ayda verdik bak yeteri sonu ama tutuyoruz elimizde onlarca kozu.
Yeteri kadar mimlendik beyler.
Geçmişinle yüzleş, geliyor bak fobya. Psikolojin dağılıyor, acılara not var. Bilinçaltınla oynar, bu tehlikeye sokma. Karanlığın sahibiyiz, adresi sorma. Çok yol.
Biz niye burada bekliyoruz peki?
Ya buradan alacaklar herhalde.
Ne bileyim alırlarsa buradan alırlar diye düşündüm.
At yalanı ağzında bir sigarayla sokaklarda.
Çok
Puce sokak kenarları, paso deli kolpalarda.
Ben gidiyorum herhalde.
Gacı asa akira sallanıyor sol kolumda. Gelmiştik en sonunda mevzunda sopalarla. Burada her şey spontane, gettolarda olay.
alacaklarsa alsınlar artık fazla bekledik şey.
Zekilik dergilerde, cinayetse kolay. Adamlıktan bahsediyor kardeşini satan.
Ne kadar ertelersek o kadar kötü, yanlış mı Mezes?
Rüyada milyonerlen 3 kuruşta yatan. Hiç mi yok lan sabrınız, tek olayda kaldınız. Büyük çete lideriydi, gem tuşuyla yandınız. Motel derin soluk sallanıyor sabah tahtımız. Sahte olan dostluklara orta parmak şartımız. Kovekeya şehre korku salan yakuza. Şehir içi planları gözlerinde dolmasa. Ölüm çare olmaz 3 kuruşluk korkuna. Spontane yazar benim harakiri katana.
Şarkıda ogulcan_ko diyor Utku, o yüzden açmıyorum orada. Öf, bence bunlar gelmeyecek ya. Bunların amacı şimdi almak falan değil. Bak ben size söylüyorum.
Olsun, acelemiz mi var?
Eyvallah baba.
Bekleriz, gelmezlerse gideriz.
Ya.
Çatının dört bir yanına araba koydular. Neyse amaçları artık. Göreceğiz bakalım. Artık uyumamıza bile vakit yok. Bobby Shmurda'nın bir şarkısı vardı.
Kanka
No Time for Sleep.
yalnız bir şey diyeceğim. Güvenliği aldığımızda eğer ki kumarı yaparsak çok dikkatli olmamız lazım keke.
Ezra geleni...
Bence kumarla işleri yok.
Bence de yok. Ben de işleri var ya da bizden birinin işleri var. Bilmiyorum. Ya da hepimizin işleri var bilmiyorum. Ama o Kamil bana burada neden kilitlendi?
Yani
Ben burada dururken bana böyle baktı baktı. Ya, siktir gitti. Ben dedim ki herhalde arabaya bakıyor amına koyayım. Bana bakmıyordur.
gelen gelsin. Bekleyeceğiz bakalım. Eğer biri gelmek istiyorsa göreceği bir şeyler de illaki var.
Harbi tam tefoyuz amına koyayım. Bekliyorum baba, elbet gelecekler. Şimdi gelmesinler, yarın bir gün gelecekler. Ben bu saatten sonra boş gezmem ama.
Keşke gelen yani biz gidebilsek, anladın mı onlara? İşte yapamıyoruz ya, bu zor.
Ha işte. Bilsek mekanlarını, bir tek yakalasak Kamil'lerin başını, sıksak kafasını bir yerde. Ben Omar'ı mı arasam ya? Ben bu Fabia muhabbetinde Omar'ın yanındaydım. Ona yardım şekli. Korur beni, niye koruyamasın baba?
Sessiz konuşun da yine de.
O canım değil ya. Ya üstünüzden sandviç, kahve mave bir şey çıkar mı? Bir tık acıkmışım.
Alır gelirim ben onu. Alır gelirim.
Kardeşim teşekkür ederim.
Var bende.